Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün e, sıkça sorulan cadı videomuzun konusu. Cadımız maksimum seviye oldu ve e, cadımızı tanıtacağız. Dün dört gün vardı ama klan savaşlarında lazım olduğu için ben e, Zümrüt'le bitirdim. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Hemen cadımıza bakalım. E, neymiş, ne olmuş bakalım hemen. Şimdi saniye başına hasar otuz arkadaşlar. Cadımızın kendi vurduğu. Hasar puanı yüz. E, canı oldukça düşük diyebiliriz. Çabuk ölen bir birim. Maliyeti üç yüz elli kara iksir. E, maliyeti de e, sağladığı katkıya bakarak bence yüksek gibi. Ve sekiz tane de birim çağırıyor arkadaşlar. Bu iskeletler çağırıyor biliyorsunuz zaten. Evet, çağırdığı birimler de bunlar. İskelet. Onun da saniye başına hasarı yirmi beş, e, hasar puanı kırk dört. Ve e, cadı bu birimden sekiz tane çağırabiliyor şu an en fazla. E, birinci seviyede de altı tane çağırıyordu. Bu iskeletlerde öldükçe cadı hemen yenisini çıkarıyor arkadaşlar. E, bildiğiniz bir askerdir. Evet, alan tesirli. Favori hedef biri diyor arkadaşlar. Birim demek istemiş herhalde. Çünkü e, bu asker e, büyücüye, krala, kraliçeye karşı çok etkili bir askerdir. Hedefler yer ve hava. E, barınma alanı on iki, yirmi dakikada da eğitim süresi var. Hızı da yavaş diyebiliriz. Evet, şöyle bir de yakınlaştıralım. Tipini görelim nasıl bir şeymiş. İnsana benzemiyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim yani. E, maskesinde bir değişiklik, e, değişiklik oldu. Leveli yükselince. Onun haricinde bir değişiklik yok. Arkadaşlar şimdi e, golemler tek pardon e, cadılar tek başına kullanılmıyor. Cadıları tek başına gönderirseniz hepsi ölür. En büyük düşmanı da bence okçu kulesi ve sihirbaz kulesi arkadaşlar. Çünkü e, okçu kulesi iki atışta öldürebiliyor. Sihirbaz kulesi de topluca e, çıkarttığı iskeletleri öldürdüğü için direkt cadıya saldırıp cadının, e, cadının canını alabiliyor. Havan da gene e, iki atışta öldürüyor.
Yani cadı kolayca ölebilen bir birim. O yüzden e, cadının önünde kesinlikle e, cadıyı savunacak bir birim olması lazım. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ben de e, bu videoda bir tane golem bastım. E, golemi önden yollayıp arkadan cadıları yollayacağım. Sadece cadıyla saldırırsak hiçbir şey yapamayız. Onu söyleyeyim. E, şimdi şöyle bir bakalım neyimiz var. on dört tane cadımız var. İkinci seviye. Bir tane golemimiz var. on bir tane de duvar kırıcımız var. üç tane öfke büyümüz. Bir tane de can büyümüz var arkadaşlar. E, şimdi güzel bir saldırı yapmak istiyorum. O yüzden de e, bana saldıranlar arasından bir kale bulabilirsem, intikamı olan güçlü bir kale bulmak istiyorum. Kalkanı var diyor. Evet, intikamların şu nasıl bir şeymiş? Bunun da kalkanı var. Bunun da kalkanı var. Evet, şimdi buradan bulamazsak mecburen arayacağız. Evet, bunun da kalkanı var. Aa, bir tane bulduk. dokuzuncu seviye. Bakalım. Oo, oldukça güzel. Evet, güzel bir kale. Nereden girebiliriz? Şu altınların olduğu yerden girelim arkadaşlar. Şuradan. Buradan girelim. Fazla bir şey yapmayacağım. Direkt golemi yollayacağım. Ondan sonra cadılarımı bırakacağım. Evet, bu cadının sesi de çok güzel. Evet, duvarı kıramadık. Hadi. Evet, e, şuraya bir öfke atalım. Çünkü klan kalesi geliyor. Evet, görüyorsunuz değil mi kalabalığı arkadaşlar? Ne kadar.
Evet, cadılarımız öfkeyi yolladım ama şu an cadımız azaldı arkadaşlar. üç dört tane cadımız kaldı. Pek de bir şey yapamadık sanki. Evet, bir de şuraya tekrardan atalım. Evet, bayağı bir temizledik ama cadıyı da e, ilk kez kullanıyorum. O yüzden cadı da kullanmak zor as-, e, zor bir asker kullanması. O yüzden bu saldırımız pek başarılı olmadı arkadaşlar. Ama gene de bayağı bir içeriye kadar girdik. Yani golem bir tane ol-, olduğu için sadece bir tarafını alabildim. Eğer golem iki tane olsaydı büyük ihtimal bu kaleyi temizleyebilirdim cadıyla. Evet, bu saldırımız bu kadar arkadaşlar. Ben tekrardan izlemek istiyorum. Çünkü pek sağlıklı bir saldırı olmadı. Ve tekrardan şu kalabalığa bakmak istiyorum arkadaşlar. Evet, şuradan burada duvarı kıramadım. Bakın. Duvarı kıramadım arkadaşlar. Sihirbaz Kulesi. Of, kalabalığa bak. Sihirbaz Kulesi her attığında benim, e, kırıcılarımı burada öldürdü ve ben o yüzden duvarı kıramadım. Ama çok büyük bir sıkıntı olmadı. Evet, cadılarımı gördünüz. Şu an çok güzel saldırdılar. Bakın şu an çok güzeldi. Ama buradaki hava ve, e, sihirbaz şey, e, klan kalesi benim birliklerimi durdurdu. Ve burada bir kayıp, bayağı bir kayıp verdim arkadaşlar onu. Siz de zaten gördünüz. Yani yanlış yere gittiler. Bu tarafa doğru gelselerdi. Yani duvar kırıcıları kullanamadığım için birliklerim dağıldı ve, e, kötü bir saldırı oldu. E, amacımız zaten askeri tanıtmaktı. Askerimizi de tanıttık arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hoşça kalın diliyorum.